Sevgili Ümit abi, Şampiyonlar Ligi'nin kokusunu, havasını üçünüz de bilen insanlarsınız. United'ı da biliyorsun. Galatasaray'ı da biliyorsun. Galatasaray'ın ne kadar zorlu bir takım olduğunu da biliyorsun. Galatasaray'ı neler bekliyor Kopenhag maçında? Biraz Galatasaray'ın mükemmelliklerini över misin abi?
Şimdi onun nasipse yani mükemmelliğini değil de hani maç önünde inşallah onları konuşacağız da. Şimdi bir şey diyeceğim.
İnşallah abi.
Buradan diyebilirsin ki ya ne demek istiyorsun ya Galatasaray ilk yarı gol atmasın mı? Galatasaray ilk yarı gol atmasın abi.
Niye? Çok enteresan bir şey söyledim Ümit abi.
Bak Galatasaray ilk yarı gol atarsa emin olun maçı galip bitiremez.
Tweet atalım. Galatasaray ilk yarı gol atmasın. Neden?
Galatasaray gol atacaksa 60'tan sonra atsın. Çünkü yapacağı oyuncu değişiklikleriyle daha dirençli olur. Ama bulacağı erken bir gol daha otomatikman böyle yaslanmasını sağlayacak.
Geriye kapanacak Galatasaray.
Ama 60'tan sonra 70'ten sonra kontrollü bir oyunla bulacağı bir gol ve sonrasında dirençli oyuncularla yapacağı değişiklik Kopenhag gibi fiziği güçlü bir takım. Şunu da diyemezsin tabii. Ne diyorsun? Yani Okan Galatasaray ilk yarı atak yapmasın, gol bulmasın. Öyle bir şey yok. Tabii ki bulursa bulacak, yapacak bir şey yok. Ama 3-0'da 3-2'ye aynı oyun olmaz ama 3-2'ye gelen bir maçın gol attıktan sonra psikolojik olarak bizim takımlar geri çok çekiliyor.
Bir süper chat var. Kızartmış da unutmuşum abi, özür diliyorum.
Hı. Yasin'imiz mi?
Yasin Özsoy, çok özür diliyorum. Herkese selamlar. Ümit abime sevgiler. Bışar Bey, sizden ricam yayınınızdan üst seviyeye eski futbolcularımız konuk ederek bizleri mutlu ediyorsunuz. Fakat ses sistemini bir tık daha yükseltmeniz gerektiğini düşünüyorum. Sevgili Yasin Özsoy, biz de aynı şeyi düşünüyoruz. Herkesin gördüğünü biz görmüyor değiliz. Ama doğru adamı bulamıyoruz. Yani parası da sorun değil. Gel yap kardeşim diyoruz. Bu kadar oluyor. Bilmiyorum yani. Varsa ben yaparım diyen lütfen gelsin. İletişim kursun bizimle. Sozdefutbol@online@gmail.com. Heyecan demiş ki Galatasaray maçı kazanmak istiyorsa seyirci devreye girmesi lazım. Kopenhagn baba sorun demiş. Bayis Baronu da demiş ki herkese selam. İyi yayınlar. Molde ve Kopenhag aynı ayarda takım. Beşiktaş'ın rakibi Brüj en az Kopenhag seviyesinde. Avrupa'da yarışan tüm takımlarımıza başarılar. İnşallah futbol şansı bizden yana olur. Bahis Baronu yarın burada inşallah senden de kıpkırmızı yapmanı istiyoruz ortalığı.
Teşekkürler kardeşim.
Ümit abi kestim. Özür diliyorum.
Estağfurullah. Şimdi muhtemelen zaten Muslera, Sacha Boey, Nelson, Abdülkerim ya da Sanchez, Angelino, Torreira, Kerem, Barış Alper, öbür Kerem, Mertens, Icardi ile çıkacak diye düşünüyorum. Şimdi evet Mertens fizik olarak biraz Kopenhag'a karşı zayıf kalabilir ama Kopenhag teknik olarak o kadar üst düzey bir takım olmadığı için o savunma arkası topları da Mertens'in dışında atacak bir oyuncu yok. Yani dörtlü savunması ağır. O savunmanın arkasına burada Mert, hani iyi bir Ziyech olsa şimdi Mertens'in dışında Kerem'in önüne, Barış'ın önüne, Icardi'nin önüne o topu atacak biri var mı?
Oliveira da atıyor da Oliveira'nın son durumunu bilmiyorum.
Koşularda. Ama Mertens kadar atamaz.
Hazır olsa yani atabilir.
Atamaz.
Ya onun kadar dripling çabuk değil.
Atamaz. Bir de Oliveira'yı en azından şu maçta denemeliydi.
Ama denemiyorsa sanki düşünmüyor gibi.
3-4 maçtır oynamıyor. Tabii.
Güvenmiyor. Hatırlayın. Molle maçı mıydı? Oliveira yine oyunu almamıştı.
Onun yüz ifadesinden belli o iş bitmiş.
Yani
Gitmeye de gitmedi.
Ama Ziyech'i ben mesela 10 numara oynatacağını düşünmüyorum. Yani oynatırsa kenardan başlatır, oynatır.
Ziyech şöyle zaten bu yanlış şey yani.
Ha.
Kenar olsa ama Ziyech o topları atabilen bir oyuncu. Yani ama hani Ziyech oynamadığı için onu şey yapmıyoruz ama bir
Zaha'yı nereden buldun?
Barış Demirel selamlar Hollanda'ya.
defa Barış'la mutlaka oynaması lazım. Zor bir maç olacak. Şimdi bir anda Abdülkerim'i kesmek, bak normalde Nelson Sanchez oynar. Ama bir anda Abdülkerim'i kesmek de cinayet olur. Belki futbol aklı olarak olmaz ama olası bir kötü sonuçta 60 maçtır oynayan bir adamı niye kestin diye Okan Buruk için zor bir karar bu.
Bir teknik adam için zor.
Oynatsa bir dert, oynatsa bir dert, oynatmasa bir dert.
Ya konuşmuştur herhalde, bilmiyorum. Yani orada sen sonuçta Abdülkerim'i çok beğenmiyorsun. Ya sana kalsa oynatmazsın belki.
Tabii hayır.
Değil mi?
Tamam tabii ki. Zaten 3-4 maç üst üste oynayan bir Nelson Sanchez
Abi
Ama mecbur birini dinlendirecek Ümit.
olsa
Orada bir karar verecek yani. O sonuçta üçlü oynamayacağına göre.
tabii. Yok zaten orada yedek kalacak oyuncu Abdülkerim de hemen bugünden mi? Yani bir hafta 10 günlük antrenmanla bugünden mi? Yoksa hani daha böyle 3-4 maç sonra yavaş yavaş mı? Hani bir lig maçıyla başlatarak mı Abdülkerim'i kesmek yoksa hemen bugünden mi kesmek? Sen Sanchez'i oynatmak için.
Valla ben %90'ı oynayacağını düşünüyorum.
Yani oynayacaksa
Çok büyük bir sürpriz olmazsa oynayacak yani Sanchez.
niye oynatmadı Samsun maçında?
Yani işte Cuma günü geldi adam.
o da saçma değil mi abi?
Tam 3-0'dan sonra kullansın.
Cuma akşamı geldi.
En azından bir arkadaşlarını tanısın.
Risk etmedi belki.
Daha formanın arkasında isim yazmasa Sanchez de arkadaşlarının adını bilmiyor.
Ya gerek yok ki. Ya Fred de geldi hemen oynadı. Ya bu adamlar hazır geldi mi oynuyor abi.
Şimdi
İyi adam.
Abi Fred'in oynadığı maçların telafisi var. O lig maçı. Bu maç başka bir maç.
ama tersten düşün abi. Abdülkerim'in oynamasının da telafisi olmayabilir. Okan Hoca bunu anlatmak ister, anlatmak istemez.
Bilemezsin. Belki Abdülkerim çıkacak, iki tane yan toptan atacak.
Sen olsan hangisini tercih edersin? Hocasın, hadi bakalım. Galatasaray'ın hocasısın.
Oyuncu olarak 1000 kere Nelson'u tercih ederim.
Hazır Sanchez yok. Nelson her türlü. Hazır Sanchez mi? Abdülkerim.
Sanchez'i 1000 kere Sanchez'i tercih ederim. Ama bir şey diyemem yani. 3-5 idmanla da
Tamam gördün abi, hadi karar ver. Hocasın işte. Yapmadın mı? Çalıştırdın.
tamam da abi çalışan o. Okan Buruk şeyle Abdülkerim'le çalışan o, ben değilim ki.
Şöyle hazır Sanchez biliyorsun ki hazır olduğunu ve daha iyi Abdülkerim'den
Bozar mısın?
bozar mısın? 60 maçtır oynayan bir ikili.
Şu an için bozmam.
Onu buraya getiren ikiliyle mi devam edersin?
Yani Abdülkerim'i oynatmamam için bir bahane olması lazım. Ha şunu yaparım.
Sol bek oynar diyorlar mesela. O da olabilir belki. Sol bek de oynatabilir.
Çok ağır ya.
Ağır kalır.
Büyük rezillik.
Ama şey kenar oyuncuları çok süratli.
Abi büyük rezillik.
Çok
Bak.
Çok, gerçi o da sıkıntı ama o da çok sıkıntı ama savunma yönü belki iyi diye.
süratli Abdülkerim hiç tutamaz. Dönüşlerde manevrası olmayan bir oyuncu.
Abi büyük rezalet olur. Allah öyle bir şey yaşatmasın aman ya Rabbi ya.
Bilemez.
Hakikaten abi Abdülkerim kadar ağır adam yani çok zor.
Şu olabilir. Bunu yapmıyor. Mertens'i oynatmayı düşünmeyip üçlü oynarsa ki Okan Buruk da 60 maçtır hiç üçlü oynamadı.
Daha mantıklı olur.
Bu da saçma. Neden diyeceksin abi? Bak kendisini oraya getiren Sistemi, formasyonu bu maç bozarsa bence patlar.
Bozsun demedim ya, hani bir şekilde Nelson'u da Sanchez'i de hep oynatmak istiyorsa anlamında. Ben diyorum ki Abdülkerim'le başlarsın. Abdülkerim mükemmel oynasa bile öndeki lig maçında Nelson'un Abdülkerim'den birini dinlendirirsin. Sanchez'i yavaş yavaş takıma monte edersin.
Isıtırsın. Çok doğru.
Ama hemen bugünden sen hiç öyle ya da böyle şampiyonluğunda katkısı olan bir adamı,
Bırak seni Şampiyonlar Ligi'ne taşımış abi.
tabii bir adamı hemen kesmek doğru olmaz diye düşünüyorum ama tabii yaşayan o.
Abi uyumunu da bozarsın.
Bozar.
Şimdi sevgili Bışar, bak şimdi kendi sahanda oynuyorsun.
Buyur Okan abi.
Rakibin Kopenhag. Değil mi? En azından 3.
Evet.
bitirme ihtimalin var. Yani Manchester United, Bayern Münih. Şimdi kendi sahanda biraz da risk alacağını düşünüyorum Okan Hoca'nın. Orta saha Kerem, Torreira, ön tarafta Mertens. Sağ tarafta Barış, solda Kerem. Şimdi erken golü bulursa, şimdi Ümit Hoca diyor ya erken bulmasın. Artılarını söylüyorum erken golü bulmasının. Yani o geçiş oyunu dediğimiz oyunları çok iyi yapabilen bir Galatasaray var. Mertens'te de o defansın arkasına Barış'ın, Kerem'in, işte Icardi'nin önüne atabilecek potansiyelde oyuncu. Oliveira yapabilir mi? Torreira, öbür Kerem yapabilir mi? Yapamaz. Ben Okan Hoca'nın bu maçta Kerem'i, Mertens'i tercih edeceğini düşünüyorum ön tarafta. Daha da mantıklı olur. Çünkü kendi sahanda seyirciyle, o baskıyla, coşkuyla maçı kazanması gerektiğinin içgüdüsü var. Zaten herkes de, taraftar da kazanmak isteyecek. Deplasmanda oynamış olsa orta saha üçlü, defansif özellikle 3 tane orta sahayla çıkabilirsin. Çıkma ihtimalin daha yani mantıklı olur.
Evet abi.
Yani şimdi abi bu lig hakikaten çok zor bir lig. Ben çok süratli, hakikaten vurdum mu giden bir oyuncuydum biliyorsun. Kuleli bir oyuncuydum.
Tabii abi.
Atıp gidebilecek bir potansiyele sahipim.
Senin duruşun ve vuruşun çok meşhurdu.
Bravo, tebrik ederim.
Duran toplara da iyi vuruyor.
Tabii.
Duruşunu biliyorsun da vuruşunu nereden biliyorsun?
<laughs> Vuruşu nereden? <laughs>
Sahada izliyordu hocam.
Sağda vurdu öyle toplara.
Vurup gidiyordum yani ortalara falan.
Ne zaman ben görmedim.
Nasıl sen beraber oynamadın mı?
Şimdi
Duran top falan.
Ben hiç görmedim duran topu vurdu.
Abi duran vuran hareketli toplar hepsini vuruyordu. Önüne top görmesin.
bu lig kolay.
<laughs> O yüzden antrenmanda top göstermiyorlar Okan abi.
Bu ligde Allah'a şükürler olsun oynama fırsatı elde ettim.
Timothy selamlar.
Şükür elhamdülillah.
Şimdi ligde Ümit Özat'a karşı oynadığım zaman kalkıyordum mesela. Tamam mı?
Atıp atıp gidiyordu.
Birebir.
Al geniş al.
Atıp atıp gidiyordu.
Şimdi Ümit Özat'ı sol tarafta yakaladığım zaman
<laughs>
Hiç yakaladın mı?
Hiç yakaladın mı?
ya çok yakaladım.
Geniş Samet geniş.
Ümit Hoca
Bana
Hatırlamıyorum.
kaçıyordu ama
karşı maçı yok lan bunun.
Okan Koçtek.
sağ tarafta.
<laughs> Bana karşı maçı yok.
Bir dakika bir anlatayım.
Bunlara karşı oynamayanlar oynuyordu.
Şimdi
<laughs>
Aa, Allah.
Biz Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorduk. Oynamayan, rotasyonda oynamayanlar oynuyordu.
ama bak şimdi bak benim konuşmama müsaade etmiyor.
Mahmut Ali falan buna karşı oynuyordu.
Bir lafımı bitireyim ondan sonra cevap verirsen sevinirim sevgili Ümit Hocam.
Okan bitirdi.
Şimdi Ümit Özat gibi özellikle tek hamleli oyuncuları yakaladığım zaman Allah'ım sana şükürler olsun diyorum.
Allah egolar devreye giriyor. Of tam istediğim.
Maçın yıldızı olacağımı bir gün önceden zaten şey yapıyorum biliyordum.
Biliyorsun.
Allah Allah.
Abi Ümit Hoca'ya bir fake yapıyordum. Baba gidiyordu çarşamba çok konferans almaya çarşamba pazar atıp gidiyordum.
Oo.
Şimdi bu ligde baba karşındaki adama fake gösteriyor, fake gösteriyorsun adam kıpırdamıyor.
Bu kadar rahat geçiyor muydun ya?
Sen bana karşı oynadın mı ya?
Biliyor nerede? Ya şaka yapıyorum ben makara espri
Geçer geç.
Abi Şampiyonlar Ligi oynadık.
yapıyorum da oynamadım.
Kalanlarla Mahmut Hanefi işte.
Oynamadım.
İsmail Güldüren falan oluyordu. Onlarla karşı.
Roberto Carlos'la falan karşılıklı oynadık hocam.
Ya doğru, benden sonra yetişmedi o bize.
İşte Daniel Duff, Joe Cole, Ashley Cole, ha?
Sen yetiştin bize.
Oo.
Tabii şimdi saymıyorum hocam ya şimdi.
<laughs> Bu çok güzeldi ha. Tam
Her neyse.
Nerede oynamış bunlar o?
istedim muhabbet.
Chelsea'de
Daniel Duff, Daniel Duff.
Tabii.
2-0'lık maçta ilk 11.
Her neyse, her neyse.
Ne alaka?
O da şans.
Chelsea?
2-0 yendiler ya
Şampiyonlar Ligi'nde oynadı ya bir de.
Hacı Beşiktaş maçında.
Ha.
Ha.
Stamford Bridge diyorum. Neydi şeylerin adı?
Şimdi
Chelsea'nin stadının adı?
Stamford Bridge.
Stamford Bridge.
Stamford Bridge değil mi?
Ha,
Tamam tamam.
Stamford Bridge.
aynen. Her neyse şimdi bu lig kolay bir lig değil, zor bir lig. Şimdi
Hiç bu ligde maç izledin mi?
çok izledim abi ya. Kulübede de izledim, sahanın içinde de izledim, tribünde de,
<laughs>
Devon.
televizyonda da izledim. Her yerde izledim.
Selamlar Devon. Allah razı olsun.
Yani burada temsilcilerim tabii hepimiz gibi kazanmasını istiyoruz ama Galatasaray'ın bir risk alması gerekiyor. Risk alacak oyuncular da var. Geçiş oyunlarında süratli çıkabilecek kanat forvetleri, önde Icardi gibi santrafora sahipsin. Yani erken golü bulursa bence Galatasaray için açısından daha avantajlı olacak. Defans hattı da bilmiyorum kim oynayacak ama Abdülkerim hocanın dediği konuya kesinlikle katılıyorum. Barış'ı muhakkak oynatması lazım orada. Ziye ile eğer ki Tete ile başlarsa büyük sıkıntı yaşar. Barış en azından rakibini takip ediyor. Bu ligde abi rakibini takip edeceksin. Bir anlık hata tabelaya baktır. Çünkü adamlar çok kompakt ve kontrollü bir şekilde gidip geliyorlar. Danimarka, İskandinav ülkeleri kolay bir lig değil. Yani
Kesinlikle abi.
o takımlara karşı oynamak kolay. Bir de Galatasaray burada sıkıntı bekleyecek sıkıntılardan bir tanesi duran toplar. Hepsi size'lı oyuncular.
Tabii.
Şimdi bakıyorsun hocamın geçen ifade ettiği gibi Galatasaray'da 4 tane 5 tane duran toplarda etkili oyuncusu var. Ama bunlarda 8 tane 9 tane baba çıktı ya çıktı, sıçramasına bile gerek yok. Adamlar parmak ucu çıkıyor senden zaten bir karış iki karış boy farkı var. Yani kolay bir maç olmayacak ama Okan Hoca eğer ki defansif 3 orta sahayla ve risk almazsa sıkıntı yaşar diye düşünüyorum. 50 bin kişiyle koy baskıyı. Al riski kardeşim. Şampiyonlar Ligi. Ah, Bayern Münih'le oyna. Çık defansif 3 orta sahayla. 5'li defansa çık. Kontrol çünkü <laughs> Bayern Münih gibi takımlara karşı üçlü, ikili defansif orta sahayla çıkarsa sıkıntı yaratırlar.
Tabii.
Semih Kiver. Selamlar kardeşim.
Bakalım izleyeceğiz maç. Keyifli güzel geçeceğini düşünüyorum.